Bazı durumlarda kanun koyucu kişisel verilerin kişinin açık rızası olmadan da işlenebileceğine hükmetmiştir. Bu noktada kişinin ya da başkasının, sizin ya da başkasının hayati ya da beden sağlığı tehlikede ise ve siz açık rızanızı bildiremeyecek durumdaysanız, açık rızanızı bildiremeyecek bir durumdaysanız, bir ortamdaysanız, açık rızanız güvenilir kabul edilmiyorsa ya da kişisel veriniz işlenebilir açık rıza olmadan. Örneğin yani bir geziye gittiniz, malum kış aylarındayız, dağ gezisine gittiniz misalen. Burada kayboldunuz misalen. Daha özellikle haberlerde görüyoruz, çok oluyor bu durum. Burada kayboldunuz, cep telefonunuz da çekmiyor. Dağda çekmiyor, orada cep telefonu da çekmiyor. Bu durumda kişiye ait cep telefonunun son sinyal bilgileri alınır. Son sinyal bilgileri alınır. Kişi son olarak neredeymiş tespit edilir. Bu noktada kişinin hayati bir tehlikesi söz konusu olduğu için burada otomatikman kişinin açık rızası aranmayacaktır. Kanun koyucu ilk başta kişinin canını güvence altına almaktadır.